Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz burada korkunç yaratıklar sıraya dizilmiş bekliyorlar. Neden mi bekliyorlar? İşte buradaki kocaman sandığa ulaşmak için. Tabii ki bu sandığa ulaşmak için bu denge yolunu geçmeleri gerekecek. Bakalım bu korkunç yaratıklardan hangisi dengeli, hangisi dengesiz göreceğiz. <laughs> Hadi vakit kaybetmeden hemen denge oyunumuza geçelim.
Buraya bakın korkunç yaratıklar. Hile yapan olursa aha elimdeki silahla onun kafasını vurarım. Yarışmayı kazanamadan lavların içine düşmüş olur, tamam mı? Umarım anlaşılmışımdır. O zaman sırayla başlıyoruz. Kimse sırasını bozmasın bak. Sıra kaynatmaya çalışan olursa da kafasına bunu yer, tamam mı? Fakir abi, senin burada ne işin var ya? Sen korkunç yaratık mısın? Bir kendine bak ya. Bu korkunç yaratıklarla birlikte sıraya girmişsin.
Bana ne be bebek Tepegöz? Ben de o sandıktaki paraları alacağım. O sandığın içinde kim bilir ne mücevherler vardır. Hepsi benim olacak, hepsi.
Ya tamam fakir abi, katıl sen de katıl hadi ya, Allah'ım yarabbim. Ulan bu yol geçilir mi ya? Ulan mücevher alacağım diye asla gitmem bu yolu. Şuraya bakın ya, çok tehlikeli gözüküyor. Ama belki kimse geçemezse en son ben de denerim arkadaşlar. Hadi hemen önce saman kafayla başlıyoruz. Ama saman kafa parkura başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi o zaman hemen saman kafa sıra sende, başla hadi.
<laughs> Benim için basit olacak ya bu. <laughs> Ne var buraya geçme. <laughs> Sandıktaki bütün para benim olacak. <laughs> Ben kazanacağım, geliyorum. Evet, buraya geçtik. Evet, çok güzel gidiyorum. Şimdi buraya... Aa! Elimi tut Tepegöz, elimi tut.
<laughs> Şuna bakın ya arkadaşlar. Ulan daha iki adım attı yere düştü. Bir de çok kolay olacak diyordu. <laughs> Çok komik ya. Neyse sıra sende Tepegöz, sen yapıyorsun hadi.
Oğlum benim için bu basit olacak. <laughs> La buradan geçmeye ne var la? Aha geçiyorum bak şimdi izleyin. <laughs> Ben kazanacağım, geliyorum. Ah, ayaklarım yanıyor ya neyse. Şuradan şuradan gideyim de kazanayım. La bana ne yapacak ki? <laughs> Of ya. Ayaklarım yanıyor ya benim. Ama çok acıtmıyor. Neyse kazanmaya gidiyorum. Ama geçemiyorum ya. Buraları çok sıkışık yapmışsınız.
Ya Tepegöz, ben sana hile yok demedim mi? Ben sana şimdi sorarım, bekle sen.
Ya tamam tamam çıkıyorum ya. Vallahi ya Rabbim ya. Ula buraya incecik yapmışsınız, benim tek ayağımla ben oraya nasıl basayım ya? Ayağım kadar yer yapmışsınız Allah Allah ya.
Ya ben sana zorla katılma dedim. O zaman çık yarışmadan. Hile yapıyorsun, lavların üstüne basarak gidiyorsun. Tamam kocaman ayaklarım var, o zaman katılma, ne yapayım ya? Ya korkunç yaratıklar. Benim dediğimi anlamadınız galiba. Yapmanız gereken şu. Buradan çıktınız. Aha böyle gittiniz, böyle gittiniz. Aha böyle gittiniz. Böyle gittiniz. Aha böyle de gittiniz. Oha. Ulan ben parkuru tamamladım. Oha. Aha işte böyle gittiniz, böyle gittiniz. Böyle de gittiniz.
Aha işte yapmanız gereken buydu ya. Neden yapamıyorsunuz şunu ya? Aha ben yaptım, siz nasıl yapamıyorsunuz? Anlamadım ben sizi ya. Anlamıyorum ben sizi ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Aha bitirdim işte. Aha, sandıktaki bütün ödül benim oldu şu an işte. Neyini anlamıyorsunuz ya? Neyse geriye gidelim, anlamışlardır umarım. Haydi geriye gidiyoruz. Evet, anladın mı Süper Tepegöz? İşte böyle yapacaksın. Anladınız mı? Gördünüz mü beni? Tamam haydi Süper Tepegöz sıra sende. Sen yapıyorsun.
Anladım bebek Tepegöz. Aha işte böyle yapacağız değil mi? İzle şimdi beni, tamam mı? Evet, hiç hile yapmadan sandıktaki bütün paraları alacağım. <laughs> Çünkü ben süper Tepegöz'üm. Hemen gidiyorum şimdi. Fakir izle beni, tamam mı? Başlıyorum bebek Tepegöz. İyi izleyin beni. Aha sıfır ilerledi. Ha, uçarak gidiyorum. Çünkü ben süper Tepegöz'üm. Ben kazandım arkadaşlar.
Ya delireceğim ben ya. Aha bu da hile yapıyor. Süper Tepegöz lütfen git açma sakın sandığı. Bak o lanetli sandık açarsan patlar.
Ya tamam ya, açmıyorum, ben uçarak gidiyorum. Ben milleti kurtarmaya gidiyorum. Suçluları yakalayacak süper Tepegöz. Haydi görüşürüz.
Zengin yaşasın bebek Tepegöz, sıra bende ha, ben gidiyorum. Aha çok iyi başladım be. Bütün paralar benim olacak. Artık ben zengin olacağım. Sandığın içindeki her şey benim. <laughs> Evet çok güzel gidiyorum. Şöyle evet bir de böyle. Bir de buradan evet. Tam bir dengeyim ben ya. Bütün korkunç canavarlar dengesiz. Ben dengeliyim. <laughs> Ben kazanacağım ben. Sandığın içindeki bütün paraları alacağım. Zenginden daha zengin olacağım. Yaşasın. Evet bir de şuraya geçelim. Evet hoppa. Ben kazandım ben.
Oha arkadaşlar fakir abi kazandı gördüğünüz gibi. Evet fakir abi sandığı açabilirsin, şampiyon sensin.
Ee, bu sayılmaz. Fakir korkunç yaratık değil. Sandığı açarsa fakiri öldürürüm. Korkunç yaratık benim. Ben açacağım o sandığı. Ben geliyorum fakir. Sakın açma o sandığı.
Fakir abi mutant zombi haklı. Sen korkunç yaratık değilsin. O yüzden açamazsın maalesef. Ama bunların ikisi de oraya düşerse, parkuru tamamlayamazsa artık ödül senin olacak, yapacak bir şey yok. Ama içlerinden biri kazanırsa ödül onun fakir abi. Üzgünüm.
Ya bebek Tepegöz öyle bir şey mi olur? Bana ne ya, ben de yarışmacıyım. Allah'ım ya. Oynamıyorum lan oyun falan. Tamam açmıyorum Allah Allah.
Ben kazanacağım fakir. Geliyorum. Ha, ben kazanacağım. Ha, dur hızımı alamadım baştan. Geliyorum fakir. Aa.
Lan inşallah kazanamaz be. Öf, sandıktakiler ne güzel benim olacaktı. Şuna bakın hayvan gibi koşuyor ya. Of ya of.
Geliyorum fakir. Ha, geliyorum fakir. Yeneceğim seni. Gel lan buraya. Aa, ayağım kaydı. İmdat.
<laughs> Şuna bak nasıl düştü. <laughs> Al kazandın mı? Kazandın işte. <laughs> Ben kazanacağım ben.
Arkadaşlar mutant zombi çok güzel çıktı. Ama maalesef yere düştü. <laughs> Çok komikti ya. <laughs> Neyse sıra bu iki başladı. Abi lav gerçi buna bir şey olmaz. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum.
Dostum biz zaten lavız. Ben diyorum ki lavın içinden geçelim ve sandıktaki bütün paraları alalım. <laughs>
Hayır dostum, hile yaparsak bizi öldürürler. Hile yapamayız. Hilesiz bir şekilde gitmemiz gerek, tamam mı? Hadi başaracağız. Bütün paralar bizim olacak.
Biz kazanacağız. Saldır dostum. <laughs> Geliyoruz. Kazanacağız. <laughs>
Oğlum hile yapmak yok demiştim size. Siz kaşındınız. Lavın üstünden yürüyorlar la bildiğin. Bekleyin la ben size şimdi sorarım. Siz hile yapıyorsunuz ha. Alın la hile yapmak yok demiştim alın size. Fakir abi hile yapanların sonu böyle olur. Gördün bak. Lavın üstünden gidiyordu bildiğin. Ama tabii ki de onun kafasına silahımı vurdum işte böyle. Aha işte böyle silahımı kafasına koydum onun. Yaşasın fakir abi sen kazandın.
Aha yaşasın ben kazandım ben. Bakalım bunun içinde ne var? Kesin bir sandık dolusu elmas var, yaşasın. Zenginden bile daha zengin olacağım. Bakalım ne var? He? Bunlar ne lan? Su şişesiyle kitap var. Yoksa elmas su şişesi mi bu? Bakalım ne yazıyormuş. Okuyalım. Bravo evlat. Buraya kadar gelen olmadı daha önce. Tabii ki de olmaz. Ben geldim çünkü. Sen başardın. Susamışsındır diye sana bir şişe su bıraktım. Afiyet olsun X'te. Lan ben buraya su şişesi için mi geldim lan? Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Buraya su şişesi için gelmişim. Zengin olduğumu zannediyorum ben de bir de. Tepegöz seni geberteceğim, bekle bekle.
<laughs> Ya fakir abi ben nereden bileyim suç çıkacak. Allah'ım ya kaçayım fakir abi beni öldürecek. <laughs> Arkadaşlar fakir abi kazandı ama su şişesi kazandı. <laughs> Neyse videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.